Evet değerli arkadaşlar, bugün eğitimci yazar Mehmet Bey ile beraber Bağlarbaşı Kültür Merkezi'ne geldik. Burada güzel bir resim sergisi var. Hem resim sergisini içerisinde Atatürk'le beraber çağdaş yazarlarımız, sanatçılarımız, devlet adamları, bunların portreleri önünde Cumhuriyeti değerlendirmeye çalıştık. Özetlersek, ben kendi açımdan özetleyeceğim, sonra Mehmet Bey de bir özet yapsın isteyeceğim. Yani Osmanlı Devleti'nin son döneminde biliyorsunuz 3 tane akım vardı. İslamcılık, Osmanlıcılık ve Türkçülük. Şimdi Osmanlıcılık yaptılar, aman Yunanlar gitmesin, aman işte Sırplar gitmesin, Ermeniler gitmesin. Ama Osmanlıcılık Osmanlı Devleti'nde tutmadı. Tabii 1820'lerde başlayan Yunan isyanları, Sırplar, Bulgarlar herkes ayrılınca anladılar ki Osmanlıcılık tutmuyor. Ondan sonra İslamcılığa döndüler. İslam fikrini ön plana çıkararak Osmanlı Devleti'ni bir arada tutmaya çalıştılar ama Arapların ihanetiyle bunun da yürümediği ortaya çıktı ve geriye bir tek millet kaldı. Hani o savaşlarda gel kardeşim gidip öleceksin, Anadolu'dan topladıkları Türkler, Türkçülük. Türkleri ön plana çıkararak Osmanlı Devleti'ni tutmaya çalıştılar ama Osmanlı çökmüş zaten, bitmiş, ekonomisi yok, tekniği yok, sanayisi yok ve bunu zaten bilen Avrupalılar da ne yaptılar? Hemen Osmanlı Devleti'ni parçalamak için savaşı başlattılar. Savaşta biz zaten yemdik ama bir Mustafa Kemal ortaya çıktı. Mustafa Kemal Anadolu'ya geçerek Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Cumhuriyet modeli kafasında vardı çünkü daha Samsun'a adım atar atmaz söylediği şey şuydu: milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bu Cumhuriyet'in tarifidir. Çünkü o zaman padişah var, yani millet yok ki, milletin kararını soran da yok. Ama eğer milletin kararı kurtaracaksa demek ki Cumhuriyeti tarif ediyor. İşte hepimizin bildiği o zorluklardan, kongrelerden, Ankara'daki meclisin açılışından sonra Mustafa Kemal Cumhuriyet'e giden yolu adım adım ördü. Cumhuriyet'e bizi getirdi. Cumhuriyeti ilan ettiler. Ama Cumhuriyeti ilan etmekle her şey bitmedi. Ardından da ekonomik kalkınmanın yolunu başlattı. Eğitimde problemleri doğru görmüştü, doğru tespit yapmıştı. Bunları çözdü. Bugünlere kadar geldik. İnanıyorum ki Mustafa Kemal'in o günkü yaptıkları olmasa bugün biz hala Şu anda parçalanan Suriye gibi, Yemen gibi, Irak gibi devletlerle aynı değerdeydik. Çünkü laiklik anlayışı bize şunu getirdi. Din ve devlet işleri ayrıdır. İsteyen istediği şekilde inansın. Ama ben senin dinini devletimin işine sokmuyorum kardeşim. Çünkü bu ülkede çok sayıda farklı inanç sahipleri de var. Böylece onları da vatandaş bilinci içerisinde eritmeye çalıştılar. Cumhuriyet fazilettir kısa özdeyişiyle ben sözümü bitiriyorum. Mehmet Bey, siz nasıl değerlendirirsiniz toplu olarak?
Yani ben bir eğitimci olarak bir 35 yılını öğretmenliğe vermiş, edebiyatla uğraşan, roman yazan, öykü yazan, masal yazan, şiir yazan, resim yapan, tiyatro oynayan, tiyatro yazan, bir sanatın her dalıyla uğraşan bir kişi olarak, müzikle uğraşan bir kişi olarak, yani Cumhuriyet, o eğitimde birlik beni yetiştirdi. Eğitimde birlik Gazi Yaşargil'i yetiştirdi. Eğitimde birlik Hayrettin Karaca gibi dev bir insanı yetiştirdi. İsmail Hakkı Tonguçları yetiştirdi.
Evet.
Bunu yetiştiren Cumhuriyet'in eğitim sistemidir. Bunu bütün dünyaya anlatıyoruz. Şimdi Cumhuriyet'ten hiçbir ilgisi olmayan ülkeler, işte burnumuzun dibinde hemen Arabistan var. Bizim 60-70 sene önce devrimci karar aldığımız devrimci kararları onlar yeni yeni yapıyorlar. Mesela diyorlar ki kadınlar araba sürebilir. Yani bakınız, oradaki istek, oradaki hevese bakınız.
Nereden nereye gelmiş?
Bizim kadınımız, Amazonlarımız, Asenalarımız, Kara Fatmalarımız, Nene Hatunlarımız savaşta, milli mücadelede bu toprakları kurtardılar. Cumhuriyeti biz böyle kurduk. Cumhuriyetin değeri nedir? Ya bizim gibi insanlar yetişti. Bu şu sergi salonu Cumhuriyet'in bir getirimidir. Aydınlık Türkiye'nin adımlarıdır.
Yüzü.
Öyleyse sanatın olduğu yerde savaş olmaz. Demin onu söyledim. Mustafa Kemal Atatürk savaşçı yetiştirmek için okullara gitmiştir. Bir savaş adamıdır ama savaşı sevmez. Ne zaman ki vatan söz konusu olur, o zaman savaş mübahtır der. Bunun haricinde eğer bu 80 cinayettir diyor, evet.
Cinayettir. Cinayet.
86 milyon ya da 90 milyon nüfusumuz sanatla ilgilense, akılcılık, bilimle ilgilense Türkiye Cumhuriyeti Almanya'dan da Japonya'dan da ileri gider. Biz bunu Cumhuriyete borçluyuz.
Evet.
Bütün Türk milletinin Cumhuriyetini kutluyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Evet. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Şey hürriyet, nice zahmet, nice emek verdi sana bu millet. Nice zahmet, nice emek verdi sana bu millet. Gazi'nin sen en büyük bir yadigarısın bana. Nice zahmet, nice emek verdi bu millet sana. Nice zahmet, nice emek verdi bu millet sana.